Şimdi Meral Başkanımız ve Kemal Başkanımız Sayın Erdoğan'a sürekli demokrasi dersi veriyor. Senelerdir. Antidemokratik uygulamalarını eleştiriyorlar. Peki siz madem bu kadar demokratsınız, niye blok listeyle kendiniz kurultayda çıkıyorsunuz? Siz niye demokrasiyi çiğniyorsunuz? Ben bu listeyi istiyorum dediğiniz zaman demokrasi ne oldu o zaman? Benim 1300 oy alan delegem giremezken genel idareye sizin 800 oy alan adamınız girerse 500 oy fark yediği halde bu mudur demokrasi? Ya da Kemal Bey'in kendisinin bazı delegelerle anlaşıp kendini seçtirmesi midir demokrasi? Biz bu büyük kurumsal partilerde demokrasiyi böyle uygularsak eğer yarın iktidara geldiğimizde ülkeyi böyle mi yöneteceğiz? O zaman Bakanlar Kurulu'nda mı blok liste çıkartacaksınız? Milletvekillerini zaten kendiniz belirliyorsunuz. Onları da mı kendiniz belirleyeceksiniz? O zaman sizin farkınız var mı şu anki iktidardan? En azından demokrasi anlayışı açısından var mı? Hayır, yok. Hiçbir farkımız yok. O zaman siz şu anki iktidarı başka alanlarda eleştirin. Ekonomi alanında eleştirin. Yaptığı özgürlüklerle ilgili, basın özgürlüğüyle ilgili eleştirin. Yaptığı dış ilişkilerdeki hatalarla, yabancı ülkelerle ilişkilerinde eleştirin. Mülteci politikasında eleştirin. Ama demokrasi konusuna girmeyin. Girmeyin çünkü siz demokrat değilsiniz. Demokrat olmayan bir anlayış demokrasi dersi verirse komik duruma düşer. Şimdi bunu da anlattıktan sonra blok listeyi de gördük. Ve blok listede karşılaştığımız şu oldu. 5 yıl boyunca partide görev yapan ve bu son seçimde bizim İYİ Parti'nin oylarını İstanbul'da %8'lere düşüren bütün herkes kadro aynen kalmış. Genel merkez kadrosu değişmiyor. 3-5 ufak değişiklik, il başkanları yerlerinde. Peki biz öz eleştiri yapacağız dedik. Başarısızlığın bedelini ödeyeceğiz. %15'te oylarımız %8'e düştü. Türkiye'de 9, İstanbul'da 8. Peki öz eleştiri var mı? Yok. 3-5 kişiye bağırma, kızma. Onun dışında kadro aynı kadro. Şimdi geldim deminki örneğe, futbol takımı. Ben bir kadro yapmışım. Fenerbahçe bana 5 tane gol atmış. 15 gün sonra çıkıyorum aynı 11'le. Antrenörüm diyorum ki ben memnunum 5-0. Bir daha aynı kadroyu sürüyorum. Gene 5-0 olacak. Niye aynı kadroyu sürüyorsun demezler. Bir futbol kulübü antrenörünü bile görevde tutmazlar bu anlayışla. Bırak bir parti genel başkanı. Onun için bir de tabii ben Kemal Bey'e de Meral Hanım'a da şu eleştirileri getireceğim. Çünkü ben Millet İttifakı adına kaybettik. Öz eleştiriyi ben onlar adına yapıyorum. Bakın, siyaset tek başına yapılan bir şey değil. Siyaset ekip işi.
Ekip derken sadece teşkilat ve örgütlerden bahsetmiyorum. Sizin A takımlarınız olacak arkadaş. Bu A takımlarınız halkta karşılığı olan insanlar olacak. Her bir adam kendi şehrinde bir ağırlığı olacak. Kendi bir oy tabanı kitlesi olacak. Biz Demirel zamanında, Özal zamanında bunları gördük, yaşadık. Ben 16 yaşından beri siyasetin içindeyim. 36 yıllık bir tecrübeyle konuşuyorum size. Belki yaşım 51 ama tecrübem çok fazla. Babamın yanında yerel yönetimi gördüm Bakırköy'de. Bakanlığı 10 sene gördüm. İktidarın her türlüsünü yaşadım. 12-13 tane seçime girdim. 10 tanesine de ben girdim. Türkiye'de girmediğim yerel genel seçim kalmadı. Çalışmadığım teşkilat kalmadı. Saha çalışması kalmadı. Bakın, A takımı olmadan kazanamazsınız. Sizin A takımlarınız zayıf. Genel başkan yardımcılarınızın hiçbirini halk tanımıyor. Halkta karşılığı olan, mesleğinde başarılı, kendi oy tabanı olan insanlar yanınızda yok. Hep size biat eden, size iyi şeyler söyleyen insanları yanınızda tutarak güçlü olduğunuzu zannediyorsunuz. Böyle güçlü olamazsınız. Böyle zayıf olursunuz. Kemal Bey'in şu anki yeni yaptığı A takımını bir inceleyin. Bir tane içinde tanıdığınız bir insan bulabilecek misiniz? Bulamazsınız. Ama Demirel'in kadrosuna zamanında bakın. Aydın'dan İsmet Sezgin vardır. Eski belediye başkanı, Aydın'ın efsanesi. Bursa'da Cavit Çağlar vardır. Trabzon'da Mehmet Ali Yılmaz vardır. İstanbul'da Yıldırım Aktuna vardır. Ben bu örnekleri sayarım size. A takımı, A takımı. Yani bakın, siyasi anlamda burada bana yakışmıyor tabii yaşım gereği ama ders vermek gibi duruma düştük. Yani bir A takımı kuracaksın. 10-12 tane. Her biri kendi ilinde çok meşhur, arkası kuvvetli adamlar olacak. Ve halkta karşılığı olacak. Mesleğinde başarılı. Doktor, avukat, mühendis, adam yıldız gibi parlayacak. Korkmayacaksın bir gün benim yerime oynarsa koltuğumu kaybeder miyim diye. Korkmayacaksın. Cesur olacaksın. Diyeceksin ki ben en kuvvetli A takımını yaparım çünkü ben kuvvetli bir liderim. Onların hiçbiri kalkıp da benim yerime oynayıp beni devirmeyecek. Onlar benimle birlikte çalışacak diyeceksin. Karşılıklı güven ilişkin olacak. Kuvvetli takım kuracaksın. Seçimde sadece sen oy istemeyeceksin. Onlar da oy isteyecekler. Kendi illerinde senin için onlar da oy getirecekler sana. Böyle takımları kurmuyorlar. Tayyip Erdoğan tek başına biz de yaparız. Yapamazsın arkadaş. Sen Tayyip Erdoğan değilsin. Onun kendine has bir stratejisi var. Kendi yönettiği bir kadrosu var ve 20 yıldır adamın oturttuğu bir kurumsallaşmış partisi var. Sen onunla eğer siyasette rekabet edeceksen o zaman sen de onun gibi 16 yaşında ya da benim gibi siyasetin içine girecektin. O sokaklarda, kahvelerde 17 yaşında dolaşacaktın. SSK Genel Müdürlüğü'nden çıkınca gelince olmaz bu işler. 16 yaşında yapacaktın. Tamam mı? Şimdi madem sen siyasete 16 yaşında girmiyorsun, o zaman sen A takımı kuracaksın, kadro kuracaksın, başarılı il başkanları koyacaksın. O il başkanlarının altına teşkilat başkanları koyacaksın. Zehir gibi mahalle başkanları koyacaksın. Oylarını böyle arttırıp rakibini yeneceksin. Sonra garibime giden bir olay daha.
Kemal Bey aday oldu. Güzel. Meral Hanım kabul etti. Sonra Meral Hanım dedi ki ya bu böyle olmuyor. Mansur Bey'le Ekrem Bey'i de yanına verelim dedi. Şimdi Kemal Bey de dedi ki olur dedi. Yani bir tarafta Ekrem, bir tarafta Mansur. Yani bir tanıdığımın deyimiyle koltuk değneği iki tane diye bir şakası var. Ya bir lider, Cumhurbaşkanı adayı olan adam yanına takviye alır mı arkadaş? Şimdi ben rahmetli babamı ya da Demirel'i anıyorum da yani şimdi Yıldırım Aktuna'ya diyecekler ki Cumhurbaşkanı adayısın. Senin yanına Ekrem'le Mansur da verelim, birlikte çıkın. Ya ne der biliyor musunuz? <laughs> Sizler onlara aday yapın, bana ihtiyacınız yok demek ki der. Yani bir Cumhurbaşkanlığına ya da Başbakanlığına aday bir tane olur. 3 tane aday olmaz. Zaten hatayı Millet İttifakı bu hamlesiyle yaptı. Kemal Bey'i yetersiz bulup yanına iki kişi vererek seçimi Erdoğan'a hediye ettiler. Bu kadar nettir bu. 3 kişiyle bir kişi aynı minderde güreşmez. Bizim milletimizin gözünde tek pehlivana karşı 3 pehlivan dediniz siz. Halk da gitti öteki tarafa verdi. Çünkü bizim halkımız her zaman garibanın yanındadır. Erdoğan gariban olduğu için söylemiyorum ama bir kişiye 3 kişi gibi oldu. Şimdi bu psikolojik olarak yanlış bir stratejiydi. Şimdi öz eleştiri yapıyoruz madem. Bugün de denk geldi. Ben size kalem kalem hepsini koyuyorum önünüze. Bu hataları yaptıktan sonra seçimi %48 almanız büyük başarı. Bizi başardık. Türkiye'yi gezdik. Ben 7 tane il gezdim. Her ilde bütün gazetecilere röportaj verdim. Canlı yayınlara çıktım. Televizyon programlarına katıldım. 7 tane il. Edirne'ye gittim. Tekirdağ'a gittim. İzmir, Adana, Mersin, Ankara, İstanbul. En fazla nüfusun olduğu illeri seçtim özellikle etkim çok olsun diye. Aday mıyım? Hayır. Benim partimin milletvekili adayı esnaf gezip limon patatesle dolaşıyor. Ben bütün Türkiye'yi geziyorum, aday bile değilim. Çünkü benim kanımda siyaset var. Ben siyaseti sevdiğim için bunu heyecanla yapabiliyorum. Şimdi onun için diyorum ki bu işi heyecanla yapmayan insan bu işe girmesin. Kişisel menfaat, koltuk sevdası, bunlar güzel şeyler ama sen memlekete bir katkın olmayacaksa orada boş koltuk işgal edeceksin. Bu ülkeye de katkın olmayacak. Onun için arkadaş senin gibi adamlar fazla ulaşmasın. Gerçekten bu işi sevenler girsin diyorum.